5. ünitemizdeyiz. Doğal kaynaklardan bahsedeceğiz. Ekonomik faaliyetleri konuşacağız. Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Hiç zor bir şey yok bu ünitede. Yapmanız gereken tek şey beni dikkatle dinlemek. Bakın arkadaşlar, bizim doğal kaynak dediğimiz, doğal kaynaklarımız dediğimiz bir şey var. Nedir bu? Ülkemizin arkadaşlar sahip olduğu zenginlikler, yani bizim müdahalemiz olmadan kendi kendine oluşan şeyler. Yani topraklar, sular, madenler, ormanlar, turizm kaynakları. Bu arada turizm kaynakları tırnak içinde söylüyorum. Doğal güzelliklerden bahsediyorum. Tarihi eserlerden değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu doğal kaynakları kullanarak biz ne yapıyoruz? Ekonomik faaliyetler yürütüyoruz. Ekonomik faaliyet ne demek? Geçimimizi sağlamak için yapmış olduğumuz faaliyetler. Peki geçtim topraklarımız. Bakın size çok ilginç bir pasta grafik göstereyim. Türkiye arazisinin kullanım durumu 2016 TÜİK verisine göre Türkiye'deki toplam yüz ölçümünü, yani toplam kara parçasının kullanım alanlarını gösteriyor. Arkadaşlar Türkiye'deki toplam arazinin %27.5'i, yani %27,5'u tarım arazisiymiş. Yani Türkiye'deki toplam arazinin neredeyse dörtte birinden biraz daha fazlasında tarım yapılıyor. Yani tarla buralar. Ekiliyor, biçiliyor. %28.6'sı ormanmış arkadaşlar. Türkiye arazilerinin toplamının %28.6'sı orman. Yani aslında az bir oran arkadaşlar. Ormanlık alanlarımızın çok daha fazla olmasını istiyoruz. Bunun dışında meralar var arkadaşlar. %18 oranında mera. Mera ne demek? Otlak. Otlak arkadaşlar. <laughs> Hayvanların otladığı yer arkadaşlar. Hani böyle hayvanları çayıra salıyorlar ya. Heh, işte o çayır meradır arkadaşlar. %1.4 su alanlarıymış. Bakın arkadaşlar, çok az bir oran. Yani Türkiye'deki toplam arazinin sadece %1.4'ü suymuş. Ya bunun içinde işte ne bileyim göller, nehirler, aklınıza da gelebilecek her şey var. Yani biz hep şöyle düşünüyoruz. İşte hani Gece uyumadan dişinizi fırçalıyorsunuz ya, o suyu açıyorsunuz böyle bir yandan fırçalıyorsunuz. Aynadan böyle yüzünüzü falan inceliyorsunuz. Aa, buramda sivilce mi çıkmış falan diye bakarken böyle. Ne olacak? Su akıp gidiyor. Oradan hiç şu musluğu kapatayım demiyorsunuz. Tabii diyenler vardır ama yani arkadaşlar bizim suyumuz o kadar çok değil. Söylemeye çalıştığım şey bu. Gerçekten suyumuz çok değil. Suyumuz az. İşte veri %1.4. Geri kalan diğer. Diğer dediğimiz ne arkadaşlar? Diğer dediğimiz işte dağlık alanlar, çöl alanları, bataklık alanlar, yani herhangi bir şey için kullanılmayan alanlar veya yerleşim alanları, bunların hepsi buraya giriyor. Geçtim. Bizde tarım önemli arkadaşlar. Ülkemizdeki en önemli ekonomik faaliyetlerden bir tanesi tarımdır. Peki tarımda verimi arttırmak için neler yapılabilir? Yani tabii böyle ailesi çiftçilik yapanlar iyi bilir bunları. İşte gübrelemedir, tohumdur, makineli tarımdır, pazarlama imkanları, sulama gibi farklı etkenler var tarımda verimi arttırabilmek için. Ha şöyle de bir durum var açıkçası. Şimdi tarımda gerçekten makine kullanımı çok önemli. Özellikle bizim bu modern tarım dediğimiz bir şey var. Bunu maalesef üzülerek söylüyorum ama şu anda Hollanda'dan örnek vereyim mesela. Hollanda dediğiniz ülke küçücük, bizim Konya kadar falan bir yer, belki daha küçük. Ama bakıyorsunuz Hollanda'nın tarım üretimine, tarımsal üretimine bakıyorsunuz. Yüz ölçümü olarak oranladığın zaman bizden çok daha ilerideler. Ya bu adamlar bu kadar az toprakta nasıl bu kadar çok üretim yapıyorlar? Makinalı tarım yapıyorlar. Ya örnek veriyorum. Şimdi bizde mesela işte fındık toplanır, zeytin toplanır, değil mi? Bunları kim yapar? İşçiler yapar, insanlar yapar. Salıyorsun mesela 100 tane, 150 tane insanı fındık tarlasının, zeytinliğin içine. Mesela Demet bilir, değil mi? Demet sen fındık falan o taraflarda, sizin o taraflarda çok. İnsanlar topluyor. Veya zeytin bir şekilde ilkel yöntemlerle toplanıyor. Ya şimdi adamlara bakıyorsun, bir makine yapmışlar. Ya açın şeyde, YouTube'da videoları var böyle. Bir makine yapmışlar böyle. Makine böyle geliyor zeytin ağacının üstüne. Makineyi de tek bir kişi kullanıyor. Geliyor böyle zeytin ağacının üstüne. Altında böyle şemsiye gibi bir şey açılıyor. Ağacın altını böyle, etrafını böyle kaplıyor. Ondan sonra böyle pıt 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 bir şeyler yapıyor. O zeytinlerin hepsi aşağıdaki şemsiyenin içine dökülüyor. Oradan böyle bir makine, böyle bir bant var, dönüyor. Zeytinleri makinenin haznesine taşıyor. O haznenin içinde yapraktı, çalı çırpıydı, neydi? Her şeyi ayıklıyor, paketliyor, arkadan veriyor.
Bakın bu kadar işi tek bir kişi ve arkadaşlar tek bir makine yapıyor. Şimdi böyle bir yerde tarım tabii ki ne olacak? Gelişecek arkadaşlar. Bizim de modern tarım, makinalı tarım yapmamız gerekiyor. Geçtim. Hayvancılık. Bak şimdi bir şey anlatacağım. Arkadaşlar, hayvancılığı şöyle düşünün. Aklınıza hayvancılık dendi mi büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, kümes hayvancılığı, arıcılık, balıkçılık, ipek böcekçiliği gelsin. Burada şöyle bir durum var. Mesela Türkiye'nin hangi bölgesinde hangi hayvancılık türü yaygın bunu bilmek lazım. Şöyle düşünmek gerekiyor. Büyükbaş hayvan arkadaşlar daha büyük olan otları yer değil mi? Daha büyük otlarla beslenir. Daha büyük otlar nerede olur? Yaylalarda olur değil mi? Yaylalar nerede olur? Yüksek yerlerde olur. O zaman arkadaşlar biz büyükbaş hayvancılığın Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de yaygın olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Geldik küçükbaş hayvancılığa. Küçükbaş hayvancılık dediğimiz küçük otları yer. Küçük otlar nedir? Bozkır'dır değil mi arkadaşlar? Bozkır'ı biz tanımlarken ne demiştik? Kısa boylu, ilkbaharda yeşeren, yazın kuruyan otlar demiştik. Bozkır nerede görülür? Daha çok İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. O zaman arkadaşlar küçükbaş hayvancılıkta İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygın. Geçtim kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığını şöyle düşünün. Mesela marketten tavuk veya yumurta alıyorsunuz. Bu yumurtaların, tavukların son kullanma tarihi olur değil mi? Hani belli bir süre içerisinde tüketmek gerekiyor. Neden son kullanma tarihleri çabuk geçiyor? Yani kümes hayvancılığıyla alakalı ürünleri tüketmen için kısa bir süren var. Böyle düşündüğümüz zaman kümes hayvancılığının yapıldığı yerlerde tüketimin hızlı olması gerekmiyor mu? Yani tavuk yumurtladı, o yumurtanın belli bir süre içerisinde tüketilmesi lazım. Yoksa son kullanma tarihi geçiyor. O zaman arkadaşlar tüketimin hızlı olmasını istiyorsak nüfusun fazla olduğu yerlerde kümes hayvancılığı gelişmiştir diyebilir miyiz? Ha. Yani kümes hayvancılığı büyük şehirlere yakın yerlerde gelişmiştir. Geldim arıcılığa. Arı neyle beslenir? Neyle bal yapar? Polenle. Polen dediğin çiçektir. O zaman çiçek varsa arı var. O zaman arkadaşlar Nerede çok çiçek çeşidi varsa orada arıcılık gelişmiştir diyebiliriz. Mesela neresi? Çiçekler de biliyorsunuz dağlarda olur. En çok çiçek çeşidi dağlarda olur. O zaman arkadaşlar Doğu Karadeniz, Hakkari çevresi, Muğla çevresi, buralarda arıcılık gelişmiştir. Niye? Yaylalar var. Yaylalarda, dağlarda çeşit çeşit çiçek var. Bir de gezici arıcılık diye bir şey var. Gezici arıcılık. Ne biliyor musunuz? Mesela Türkiye aynı anda dört mevsimin görülebildiği bir yer. Yani bir yerde işte hava çok soğukken bir yerde çok sıcak olabiliyor. Dolayısıyla bu gezici arıcılar şöyle yapıyorlar. Örnek veriyorum. Benim işte 100 tane kovanım var. Arı kovanım var. Ben bu kovanlarımı yüklüyorum arabama, kamyonuma, neyse. Gidiyorum Muğla'ya. Muğla'da tam çiçek mevsimi. Her yer böyle dağlar, bayırlar, oh mis gibi rengarenk çiçekler açmış. Kovanları böyle bir salıyorum. Arıları orada bütün çiçeklerden polen topluyorlar. Muğla'daki çiçek mevsiminin bitmesine yakın Doğu Karadeniz'de çiçek mevsimi başlıyor. Kovanları topluyorum, kamyona dolduruyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Doğu Karadeniz'e, Artvin'e gidiyorum mesela. Gidiyorum, bu defa burada kovanları açıyorum. Arılar bir de orada şey yapıyorlar. Polenleri topluyorlar. Orada çiçek bitiyor, Hakkari'ye gidiyorum. Hakkari'de bitiyor, diğer tarafa gidiyorum. Buna gezici arıcılık deniyor. Geldik balıkçılığa. Arkadaşlar balıkçılık dediğimiz Karadeniz'de yoğun olarak yapılır. Ha şöyle de bir durum var. Türkiye'de arkadaşlar, bu söylediğimi unutmayın. Türkiye'de en çok balık miktarı Karadeniz'de bulunur. Bakın en çok balık miktarı Karadeniz'de bulunur. Ama en çok balık türü, çeşidi Akdeniz'de bulunur. Bakın miktar olarak Karadeniz'de, çeşit olarak Akdeniz'de. Yani şöyle düşünün. Karadeniz'de iki farklı türünden, tamamen şu anda çok basitleştirmek için sallıyorum yani örnek veriyorum. Karadeniz'de iki balık türünden 20 tane toplam balık var mesela, tamam mı? Akdeniz'de 5 farklı balık türünden 10 tane var. Yani her bir balıktan 2 tane var. Karadeniz'de iki farklı tür var ama hepsinden 10'ar tane var gibi düşünün. Anladınız mı? Karadeniz'de miktar çok. Ama Akdeniz'de çeşit çok.
Gelelim ipek böcekçiliğine. İpek böceği şöyle baktığınız zaman iğrenç gözükür. Iyk dersiniz, bu ne dersiniz? Ama ipeğin dokuduğu, böceğin dokuduğu ipekten yapılan kumaşı giyince öyle demezsiniz. Çok güzel olur kumaşı. Değil mi? İpek böcekçiliğinin şu anda Türkiye'de en yoğun yapıldığı yer, en çok ipek böceği üretiminin yapıldığı yer Diyarbakır'dır arkadaşlar. Tamam mı? Diyarbakır. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bizim arkadaşlar hayvan sayımız, bakın bizim hayvan sayımız büyükbaş olsun, küçükbaş olsun. Bizim hayvan sayımız mesela birçok Avrupa ülkesininkinden çok daha fazladır. Bizde hayvan sayısı bu kadar fazla olmasına rağmen bizde et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri Avrupa'ya göre neden daha pahalı? Yani bizde daha çok ama onlarda daha az hayvan olmasına rağmen daha ucuz. Neden? Bunu araştırıp arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bir sonraki derste ben önce sizin yorumlarda cevaplarınızı okuyacağım. Ondan sonra bir sonraki derste cevabı ben söyleyeceğim. Ta sen biliyorsun. Anlatmıştım size okulda. <laughs> Söyleme o yüzden. Evet, geçtim. Tekrar söylüyorum soruyu. Bizde hayvan sayısı Avrupa'ya göre daha fazla olmasına rağmen neden et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri Avrupa'ya göre daha pahalı? Ya da şöyle söyleyeyim, hayvan sayımız daha fazla olmasına rağmen, Avrupa'ya göre daha fazla olmasına rağmen neden et veya süt üretimimiz daha az? Yazarım. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin suları, Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü. Van Gölü'nden sonra en büyük göl Tuz Gölü. Tuz Gölü arkadaşlar Türkiye'nin tuz ihtiyacının büyük kısmının sağlandığı göldür. Bu arada arkadaşlar Tuz Gölü öyle derin bir göl değildir. Varsa bizi oradan izleyen, oraya yakın oturan veya Tuz Gölü'nü görmüş kişiler, şöyle söyleyeyim, Tuz Gölü'nün bir ucundan diğer ucuna yürüyerek gidebilirsiniz. Öyle derin bir göl değildir arkadaşlar. Türkiye'de üzerinde taşımacılık yapılan demir yolu taşımacılığının bulunduğu tek göl Van Gölü'dür arkadaşlar. Van Gölü'nü görenler bilir, göl gibi değildir, bayağı deniz gibidir arkadaşlar. Çok büyüktür yani. Geçtim madenlerimiz.
Ama önce ormanlarımızdan kısaca bahsedelim. Arkadaşlar bu harita Türkiye'de ormanların bölgelere göre dağılımını gösteriyor. Tabii ki en fazla bölge ormanımız %25 ile Karadeniz bölgesinde bulunuyor. Karadeniz bölgesini %24 ile Akdeniz bölgesi takip ediyor. Ardından Ege %17 ile 3. sırada. Ardından arkadaşlar Marmara %13 ile 4. sırada. Doğu Anadolu %11 ile 5, İç Anadolu %7 ile 6, Güneydoğu Anadolu bölgesi %3. Yani orman bakımından en fakir bölge Güneydoğu, en zengin bölge Karadeniz bölgesidir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ormanlık alanların bu kadar az olmasının sebebi nedir? Şiddetli kuraklık. Şiddetli kuraklıktır arkadaşlar. Geçtim madenlerimiz. Şimdi arkadaşlar madenlerimiz konusunda hemen yine bir harita üzerinden göstermek istiyorum. Burada harita yok. Şuraya bakayım. Şu harita üzerinden madenlerimizi göstereceğim. Arkadaşlar Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Bakın not alın, bir soru daha soracağım. Bir araştırma sorusu daha soracağım. Not alın. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Buna rağmen Doğu Anadolu bölgesinden çok fazla maden çıkarılmaz. Neden? Evet arkadaşlar. Bizde maden çok. Bizde maden çok ama biz şu anda çok önemli yerlerden bahsedeceğiz. Tamam mı? Mesela falanca madenin en çok çıkarıldığı veya en önemli bölgelerini söyleyeceğiz. Benim söyleyeceğim yerleri bilmeniz yeter arkadaşlar. Tekrarlarım. Bakın arkadaşlar, taş kömürü dendiği zaman aklımıza Zonguldak gelecek. Zonguldak Türkiye'de taş kömürünün çıkarıldığı tek yerdir. Taş kömürü kaliteli bir kömürdür. Bir de linyit var arkadaşlar. Linyit ikinci kalite kömür. Taş kömürüne göre daha az kaliteli bir kömürdür. Linyit nerede çıkarılır? Türkiye'nin aslında hemen hemen her yerinde linyit vardır. Ama arkadaşlar en yoğun çıkarıldığı yer Manisa Soma'dır. Manisa Soma. Hatta hatırlarsanız bundan birkaç yıl önce Manisa Soma'da maden işçileri göçük altında kalmıştı. 300'den fazla maalesef maden işçisi hayatını kaybetmişti. O maden işçileri linyit çıkarıyorlardı arkadaşlar. Geçtim. Bor.
Bandırma, Kütahya, Eskişehir. Dünya bor rezervlerinin %70'i Türkiye'dedir. Dünyada en çok bor bizde. Bu borlar da Eskişehir, Bandırma, Kütahya'da çıkarılıyor. Bordan birçok şey yapılabiliyor. Jet yakıtı dahi yapılabiliyor. Peki. <laughs> Biz ne yapıyoruz borla? Yani çok bor çok bizde. Ne yapıyoruz? Tabii ki jet yakıtı yapmıyoruz arkadaşlar. Yapamıyoruz zira. Biz arkadaşlar borla deterjan yapıyoruz. Deterjan, bormatik, dezenfektan yapıyoruz. Bir de borcam yapıyoruz. Boru anneleriniz iyi bilir. Annelerinizin o fırında böyle kek yaptıkları camlar var ya. Borcam. Onlar işte borla yapılır. Tabii gübre de olur. Olur. Evet arkadaşlar. Geçtim. Bakır. Bakır arkadaşlar. Elektronik eşyalarda kullanılıyor. Kablolarda vesairelerde kullanılıyor. Türkiye'de arkadaşlar bakır dendiği zaman aklınıza Artvin Murgul gelecek. Artvin Murgul. Bir de neresi? Bir de arkadaşlar Elazığ gelecek aklınıza. Geçtim. Krom. Duydunuz mu hiç? Krom. Niçin kullanılır? Zırh kaplama olarak kullanılır. Genelde savunma sanayisinde. Bakın arkadaşlar, demirle kromu birleştirirseniz ne olur? Çelik olur. Sapasağlam bir madde olur. Arkadaşlar krom dendiği zaman 1 Elazığ, 2 Muğla gelecek aklınıza. Elazığ, Muğla. Geçtim. Demir. Demir dendiği zaman aklınıza iki yerin gelmesi lazım. 1 Sivas, 2 Malatya. Sivas Divriği, Malatya, Hekimhan. Petrol. Petrol arkadaşlar Türkiye'de sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkarılır. Batman, Diyarbakır, Adıyaman, Siirt. Bizde doğalgaz var mı? Var arkadaşlar. Var da çok az var. Yani böyle hiç yok değil. Nerede? Kırklareli Hamitabat'ta arkadaşlar. Kırklareli'nde çıkarılıyor. Ama az yani, öyle söyleyeyim. Hani biz biliyorsunuz dışarıdan aldığımız ürünler içerisinde en çok parayı neye veriyoruz? Petrole veriyoruz, doğalgaza veriyoruz. Aynen öyle. Geçtim arkadaşlar. Madenlerimizi geçtim.
Hayır, çıkarılmadı, bulundu. Arkadaşlar enerji kaynaklarını biz yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları olarak ikiye ayırıyoruz. Bakın burada temel faktör şudur. Yenilenemez enerji kaynağı dediğiniz çok basit aslında. Yaktın bitti. Geri dönüşü var mı? Yok. Petrol, linyit, kömür, doğalgaz bunlar hep nedir arkadaşlar? Yenilenemez enerji kaynağıdır. Dolayısıyla yaktıktan sonra bitiyor. Bir, ikincisi bunlar doğaya zarar veriyorlar arkadaşlar. Doğaya zarar veriyorlar. Ve şöyle söyleyeyim, petrol gibi, kömür gibi enerji kaynaklarına fosil yakıt denir. Tamam mı? Fosil yakıt. Yani bu kavramı unutmayın. Fosil yakıt da neymiş yahu demeyin. Yenilenebilir enerji kaynakları ise doğaya zarar vermeyen ve nasıl diyeyim, hani bir şeyi yok, bir sınırı yok. Sürekli kullanabileceğim bir kaynak, öyle miktar yok, bitmiyor. Güneş gibi, rüzgar gibi, su gibi arkadaşlar. Bunlar hep yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Geçtim. Vergi diye bir şey var arkadaşlar. Verginin ne olduğunu bilir misiniz? Tabii siz ödemiyorsunuz ama anne babalarınız ödüyor vergi. Vergi arkadaşlar devletin vatandaşa hizmet etmek için vatandaştan almış olduğu paradır. Tamam mı? Ve her Türk vatandaşı vergisini ödemek zorundadır. Çeşit çeşit vergi vardır arkadaşlar. Bunların içerisinde en çok bilineni nedir? KDV. Yani katma değer vergisi. Bir de ne var? Bir de ÖTV var arkadaşlar. Özel tüketim vergisi. Yani bunlar hepimizin ödediği vergiler. Sen gidiyorsun marketten su alıyorsun, o bir ciklet alıyorsun, sakız alıyorsun, orada bile bir vergi var. Sinemaya gidiyorsun mesela. Ben onu bilmiyordum yani <laughs> sonradan öğrendim. Sinema bileti almıştım da işte bu şeyden önce, bu pandemiden önce en son gittiğimde böyle kurcalayayım dedim film başlarken, öyle hani anlamsız yere hani inceliyorum yani bileti. Baktım orada şey yazıyor böyle minik <laughs> eğlence vergisi yazıyor. Öyle bir vergi varmış arkadaşlar.
Evet, eğlence vergisi varmış. Katma değer vergisi gibi vergiler şöyle, sen ayrıca bir vergi ödemiyorsun. Örnek veriyorum, suyun normalde fiyatı 2 lira mıdır? O 2 liranın, sen 2 liraya alıyorsun ya suyu. O 2 liranın atıyorum 30 kuruşu zaten vergidir. Yani KDV olması suyu 2 liraya değil 1.70'e alacaksın gibi. Öyle düşün yani. Doğrudan devlet işte çıkar benim hani vergimi ver demiyor. Ama doğrudan dediği şeyler var mı? Var. Ne var mesela? Motorlu taşıtlar vergisi var. Araban varsa, motorlu bir taşıtın varsa bu vergiyi ödersin. Gidip devlete trink ödersin. Emlak vergisi, evin varsa ödersin bu vergiyi. Bunun dışında kurumların varsa mesela, şirketin falan varsa yine kurumlar vergisi ödüyorsun. Ne bileyim gelir vergisi ödeniyor. Vergi çok bizde arkadaşlar. Yani saymaya kalksak bitmez. KDV'yi, ÖTV'yi bilin siz yeter. Geçtim. Vergi ödemek arkadaşlar vatandaşlık görevimizdir. Bunu unutmayın. Vergi ödemek vatandaşlık görevimizdir dedik. Geldik nitelikli insana. Nitelikli insan demek ne demek arkadaşlar? Nitelikli insan demek yaptığı iş neyse o işin gerektirdiği bilgiye, beceriye sahip olan, işini en iyi şekilde yapan kişiye nitelikli insan denir. Nitelikli insan önemlidir. Bir ülkenin kalkınabilmesi için o ülkede nitelikli insanların fazla olması lazım. Mesela arkadaşlar beyin göçü diye bir şey var. Beyin göçünün en kötü tarafı nedir? Beyin göçüyle maalesef nitelikli insanlar dışarıya göç ediyor. Bunları tutmamız lazım. Nitelikli insanın hayal gücü yüksektir, çağa ayak uydurur arkadaşlar. Değişimi, gelişimi takip eder, kaynakları verimli ve doğru kullanır, çok yönlü düşünür. Yani kesinlikle arkadaşlar bunlar nitelikli insanda bulunması gereken özellikler. Geçtiğim meslek konusu var arkadaşlar. Meslek konusu. Şimdi seçeceğiniz meslek her neyse arkadaşlar kişisel özelliklerinize, karakterinize uygun olması lazım. Bu ne demek? Şu demek. Kan tutan, kan görünce bayılan bir insanın ben genel cerrah olacağım demesi gerçekten saçma olur. Veya çok çabuk sinirlenen, çok çabuk kızan, konuşmayı sevmeyen bir insanın ben öğretmen olacağım demesi de saçma olur. Yani meslek tercihi yaparken kişilik, karakter özelliklerinize de bakmanız lazım. Bir. İkincisi, tabii yapacağınız işi seviyor olmanız önemli. Sevdiğiniz işi yapmanız önemli. Ancak o mesleğin gerektirdiği özelliklere de sahip misiniz, değil misiniz? Bunlara da bakmanız lazım arkadaşlar.
Çocukları sevmeyen biri öğretmen olamaz. Kesinlikle. Yani ben çocuk sesi duyunca işte sinir oluyorum. Abi sen çocuk sesi duyunca sinir oluyorsan öğretmen olamazsın. Çocuk sesinin huzur vermesi lazım. Ben şimdi mesela mikrofonu açarsam herkes birazdan konuşmaya başlayacak. Mesela ne olacak? Ben huzurla dolacağım. Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. 5. ünitemiz bitmiştir. Haftaya 6. ünite, sonra 7. ünite, sonra etkinlik ve denemelerle devam edeceğiz. Bu arada şu hatırlatmayı da yapayım. Telegram grubumuza üye değilseniz Telegram grubunun linki bu videonun altında açıklamalar kısmında var. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Orada soru çözümleri de yapıyoruz. Yine arkadaşlar ders saatlerinden anında haberdar olabilmek için Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Onun da linki videoların açıklama kısmında mevcuttur.